Evet. Petrol ofisine paket teslimatına geldik. Acaba kime? Dur bakalım. Selamlar.
Geldim diye.
Aynen. Sizin değil mi paket?
Ne bizim?
Tamamdır. Hemen bakalım.
Ficu, Ficu.
Bir S M S onay kodu gelecekti size.
Geldi.
Onu da rica edeyim.
Herhalde bu. Ficu'dan geldi. yetmiş bir elli üç on altı.
Evet, doğrudur. Evet. on altı. Hemen kontrol ediyorum. Tamamdır.
Neredeyse siliyordum bile ya.
<laughs> Silmeyin, silmeyin onları.
Gereksiz şeyleri siliyorum.
<laughs> Bu yemek, bir de içeceğiniz var.
<laughs>
Buyurun kola. Afiyet olsun.
Sağ olun.
Hoşça kalın. Bakalım.